Arkadaşlar, herkes ROYALEHİGH'dan para kazanıyormuş. Ama yani eşyalar silindiği için fazladan para geliyormuş diyorlar. Bakayım bana gelmiş mi? Ben çünkü bayağıdır oynamıyordum. Oynamama sebebim de oyunun çok kasmasıydı. Bıraktım yani. Oyuna girdiğim gibi. Yani oyuna girdiğim gibi oyundan atıyor. Şimdi görürsünüz zaten yine atacak. Aa! E çok az gelmiş. Kaç gelmiş? otuz sekiz bin, kırk üç bin gelmiş. Vay be. Şu an kasmıyor. Çok iyi. Oha kasmıyor. E ben oynarım. Oha. Oyundan attı. Oynayamayacağım arkadaşlar.